Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Opel Grandland. Test konuğum olan aracı Sivas Alkanlar Oto'dan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek videoya devam etmek istiyorum. Opel Grandland aslında hayatımıza ilk girdiğinde Grandland X olarak tanıdığımız bir otomobildi. Sonradan X takısını Opel kaldırdı ve Grandland olarak aracı pazarlamaya başladı. Bu otomobil ilk defa 2017 yılında tanıştığımız bir Opel modeli ve C segmenti bir crossover. Araç Fransa, Namibya ve Almanya'da üretiliyor. Günümüzde ise sadece Avrupa ve Güney Afrika pazarlarında satılan bir otomobil modeli. Aracın tasarımcısı Uwe Müller isimli bir abimiz. Bu otomobil PSA grubundan alınan motor ve şanzımanlarla üretilen bir Opel modeli. Aracın platformu PSA'nın EMP2 platformu, yani Citroen C5 Aircross, DS7 Crossback ve 3008 gibi otomobillerle aynı platform üzerine inşa ediliyor. Motorlar da yine diğer kardeşleriyle aynı olarak kullanılıyor bu otomobilde. Benzinli olarak 3 silindirli 1.2, 4 silindirli 1.6 motorlar, dizel olarak 1.5, 1.6 ve 2 litrelik 4 silindirli turbo beslemeli motorlar kullanılıyor. Aracın bir de plug-in hibrit versiyonu var. Bu 1.6 turbo benzinli motorla birlikte geliyor ve 13.2 kWh'lik lityum iyon bir batarya kullanılıyor. Aracı 6 ileri manuel veya 8 ileri tork konvertörlü şanzımanlarla satın alabiliyorsunuz. Bu Aisin tarafından üretilen ve EAT8 olarak adlandırılan bir şanzıman arkadaşlar. Peki gelelim ülkemizde Grandland modeline. Bu otomobil ülkemizde iki farklı donanım seçeneğiyle satılıyor. GS ve Ultimate. GS donanım paketi sportif fakat bir alt donanım paketi. Ultimate ise en full donanım paketi. Aracı ülkemizde benzinli olarak 1.2 turbo 3 silindirli motorla, dizel olarak ise 1.5 turbo 4 silindirli motorla satın alabiliyorsunuz. İkisi de 130 beygir güç üretiyor. Benzinli olanın tork değeri 230, dizel olanın tork değeri ise 300 Nm olarak geliyor arkadaşlar. Bu 130 beygirlik ünite 8 ileri EAT8 şanzımanla birlikte aracı sıfırdan 100 kilometreye 11.5 saniyede çıkarabiliyor. Aracın ağırlığı 1550 kilo civarında ve 514 litrede bagaj hacmi sunuyor arkadaşlar. 195 km saat son hızı olan aracın 53 litrede yakıt tankı bulunuyor. Bu arada benim test konum olan araç 2022 model ve opsiyonlu bir Ultimate donanım paketli versiyon. Ultimate'la GS'in farklarına gelelim. Onlardan bahsedelim arkadaşlar. Ultimate'da GS'e göre şerit ortalama, gelişmiş ön çarpışma ikazı, radar bazlı acil frenleme, mesela GS'lerde kamera bazlı geliyor bu. 19 inç jant, gövde rengi tamponlar, krom kaplı cam çerçeveleri ve krom kaplı tampon korumaları bulunuyor. Bunun dışında IntelliLux LED piksel farlar, LED sis lambaları, 360 kamera, adaptif hız sabitleme, kablosuz şarj ve navigasyon, yani Türkiye navigasyonu Ultimate donanım pakette geliyor fakat GS donanım paketinde bulunmuyor. Bu araçta iki farklı opsiyon paketi var. Birisi DKP olarak geçiyor, deri koltuk paketi. Diğeri ise PP olarak geçiyor. Bu da Premium Pack paketi. DKP paketi aldığınız zaman ısıtmalı arka koltuklar, havalandırmalı yani soğutmalı ön koltuklar, AGR onaylı 8 yönlü sürücü koltuğu ve 6 yönlü manuel ayarlı yolcu koltuğu geliyor. Premium paketi aldığınız zaman aslında DKP paketi almış oluyorsunuz. Buna ek olarak bir de gece görüş sistemi eklenmiş oluyor. Gece görüş sistemi Opel Grandland'larda bulunuyor. Bir kızılötesi sensörle geceleri aracın ön tarafını tarıyor ve bir canlı önünüze çıktığı zaman gösterge ekranında çıkan kamerayla sizi uyarıyor arkadaşlar. Burada bir canlı var diye gösteriyor. Bu gerçekten premium otomobillerde bulunan ve çok güzel bir özellik. Grubun içerisinde Peugeot'un 5008 modellerinde de bulunuyordu. Grandland'da da Opel tarafı bu opsiyonu koymuş. Benim test konum olan araçta ise işte bu Premium Pack paketi bulunuyor. Yani elektrikli koltuk, 4 koltuk ısıtma, ön koltuk soğutmalar tamamı bu otomobilde mevcut. Şimdi aracın ön tarafından detaylarına geçelim arkadaşlar. Makyajla birlikte bu ön taraf vizör tasarımı değişti. Tamamıyla kapalı bir panjurla geldi. Interlux LED piksel farlar bu otomobilde bulunuyor. Piksel piksel yanan bir far yapısı var. 180'e 180 yanlış hatırlamıyorsam pikseli bulunuyor ve bu pikselleri kapatıp açabiliyor. Yolun durumuna göre, karşıdan gelen arabaya göre gerçekten güzel bir aydınlatma sistemi. Önde ön park sensörleri bulunuyor. Bir tane ön kamera yer alıyor ve burada gri kaplı bir tampon detayı bulunuyor. Bu da oldukça güzel gözüküyor. Kaput kısmında çok fazla bir detay yok ama ortada bir çizgi var. Opel bu çizgiyi artık her modelinde kullanmaya başladı. Yan tarafa geçtiğimde 19 inç jantları buluyorsunuz. Bu da Ultimate'la gelen bir detay dediğim gibi. Aslında aracın ön tamponları, dodikleri ve marşpiyelleri plastik kaplı fakat Ultimate'la demin de söylediğim gibi gövde renginde geliyor bunlar. Yan tarafından baktığım zaman derince bir omuz çizgisi var. Ön çamurluğun hemen ucunda bir tane sinyal lambası var. Dikiz aynalarının üzerinde bulunmuyor sinyal lambası. Bu mesela benim hoşuma gitmeyen bir detay oldu bu otomobilde. Çünkü bayağı teknolojik ufak tefek detaylar kalmış sadece yapmadıkları. Bunları da yapsalar çok daha güzel olurmuş. Yine cam çerçevesinin üst kısmında krom bir kaplama var ve aracın tavan kısmı parlak siyah kaplamayla geliyor. Arkaya doğru yükselen bir yapısı var bu otomobilin ve arka süspansiyonları torsiyon olarak geliyor arkadaşlar. Önler zaten standart MacPherson süspansiyonlarla gönderiliyor. Arka tarafta LED aydınlatmalar var ama sinyaller halojen yanıyor. Opel logosunun hemen altında aralıklı bir Grandland yazısını görüyorsunuz. Alt tarafta ise park sensörleri ve yine gri esah olmayan egzoz çıkışları bulunuyor. Bagaj kapağı elektrikli değil. Çok donanımlı ve özellikli bir araba. Yine bu da eksiklerinden bir tanesiydi. Bagaj kapağını şuradan tuş vasıtasıyla açabiliyorum. 514 litrelik bagaj burada karşıma çıkıyor. Bagajın alt kısmı ve koltukların arkası halıyla kaplanmış. Kenarlar plastik kaplamayla geliyor. Bu alt zemin kısmının örtüsünü kaldırdığımda bunu 3008 ve C5 Aircross'a koyuyorum ve tamamen birbirine uyumlu şekilde yerleşiyor arkadaşlar. Bunu zaten hem C5 Aircross 3008 hem Grandland C5 Aircross karşılaştırma videolarında anlatmıştım. Orada da hatta birer birer çekip koymuştum. Bagajın sol duvarında bir tane aydınlatma ve 12 volt çıkışı, küçük de bir göz bulunuyor. Sağ duvarında ise küçük alt tarafta bir tane göz yer alıyor. İkinci sıra koltukları kapattığım zaman düz bir alan oluşmuyor. Bu bagajın ikinci kat zeminli de oluyor. Bu otomobilde yok. Grandland'larda genelde göndermediler. Ama 3008'den tedarik edip kullanabilirsiniz. Zaten aynısı. Tam düz bir alan oluşmuyor arkadaşlar. Ama bir hayli geniş bir alan oluşuyor. Yine yukarı çıktığımda yukarıda iki tane tutamak bulunuyor ve komple plastik kaplamayla bagaj kapağının üstü geliyor. Gelelim içerisine.
Kapı hissiyatı oldukça güzel. Kapı üstleri sert plastik malzeme. Burada kullanılan malzemelerin tamamı PSA grubunun kullandığı o çok siyah malzemelerden. Kapının orta kısmı deri bir kaplamayla geliyor. Dikişleri de var. Altı çok yumuşak değil ama oldukça güzel. Yine gri bir geçiş koymuşlar ve alt tarafta kapı içi gözleri yeterli boyutta. İçerisine geçtiğimde full deri koltuklar beni karşılıyor. 3 tane kafalık bulunuyor burada ve bu derilerin ortası delüklü deri olarak geliyor. Koltuğun minder kısmı oldukça güzel. Uzunluğu yeterli ve burada 2 tane Isofix bağlantısı bulunuyor. Yine orta tarafta şaft tüneli neredeyse yok gibi ve ön koltukların arkasında gözler de bulunuyor arkadaşlar. Orta tarafa geçtiğim zaman orta tarafta iki tane havalandırma menfezi görüyorsunuz. Aynı zamanda iki tane arka koltuk ısıtma var. Bu sınıfta PSA grubunda pek sunulmuyor bu ama Grandland bunu koymuş. Bu da güzel bir detay. Ekstra bir şey daha var. Alt tarafta bir tane 230 voltluk çıkış var. Yani normal ev prizi var. Bu da genelde D segmenti otomobillerde sunulan bir detay ama Grandland'da da sunuluyor. Koltukların ortasına tekrar geldiğimde burada içerisinden iki tane bardaklık çıkan bir kol dayanağı bulunuyor. Bunun konumu da gayet yerinde ve güzel. Grandland'da arkadan ön tarafa bakış bu şekilde. Arka koltuklar biraz aşağıda, ön koltuklar biraz daha yukarıda konumlandırılmış. Tavan kısmına geldiğim zaman arkada iki tane aydınlatma var ve bunlar da sarı yanıyor. Böyle led daha güzel aydınlatmalar beklerdim. PSA'da var bunlar. Yine 4 tane tutamak bulunuyor tavanda ve arka camların boyutu çok büyük değil, çok küçük de değil. Bununla birlikte B sütunları üzerinde airbagler ve ayarlı emniyet kemeri mandalları da bulunuyor. Grandland'ın hemen baş mesafesine geçelim. Burada arkadaşlar yaklaşık 6-7 parmaklık bir baş mesafesi var. Benim boyum 1.78. Diz mesafesi ise yaklaşık şöyle 2 parmak dolaylarında. Gelelim ön tarafına. Bu araçta anahtarsız giriş çalıştırma özelliği de bulunuyor. Ön kapı hissiyatları oldukça güzel. Kapı içleri ön tarafta yumuşak plastik geliyor. Hemen yine orta taraf deri kaplamayla gönderilmiş. Dört cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Aynalar da kapanabiliyor. Kapı içi gözleri aslında uzun ama çok geniş değiller. Çok yeterli bulmadım açıkçası ön taraftaki kapı içi gözlerini. İçeri geçtiğimde burada oldukça şık dizayn edilmiş koltuklar var. Bunların da ortası delikli deri olarak geliyor. Zaten önlerde soğutma da var. Minder kısmında baldır uzatma var. Bu ön iki tarafta da var. Sağ ön koltukta minder kısmını kaldırma elektrikli olarak yapılıyor. Yani minderin ucunu kaldırabiliyorsunuz. Ve bel destek ayarı elektrikli yapılıyor. Derinlik ayarı da mevcut. Yine sağ tarafta bir de Isofix bağlantısı bulunuyor. Sol tarafa geçtiğim zaman burada iki hafızalı full elektrikli koltukları görüyorsunuz. AGR onaylı 8 yönlü koltuklar oldukça rahat ettiriyorlar açıkçası. İçerisine geçtiğimde bu sol tarafta bir vizör tasarımı yine var. Çift ekran bulunuyor ve tek bir panel içerisinde. Hemen burada böyle bir çıkıntının arkasında havalandırma menfezi görüyorsunuz. Onun altında far kumandaları yer alıyor. Direksiyon tarafına geldiğimde 3 kollu standart bir Opel direksiyonu var. Açıkça söyleyeyim, aracın her şeyi değişmiş ama bu direksiyon niye değişmemiş onu bir türlü anlayamadım. Bu iç mekanda direksiyonu ben bu otomobile çok yakıştıramadım. Bu direksiyonun sol tarafında hız sabitlemenin olduğu yerde direksiyon ısıtma tuşu var. Buna bastığınız zaman direksiyonunuz ısınıyor. Bu güzel bir özellik. Yani araba bayağı konfor olarak dolu bir araba. Gelelim orta taraftaki kadrana. Bu kadranı tabii değiştirebiliyorsunuz ama özellikle PSA grubunda Peugeot'un yaptığı kadranlar kesinlikle daha güzel. Bu da kötü değil ama Peugeot grubunu daha çok seviyorum. Bu sinyal kolunun üzerindeki tuş vasıtasıyla bu kadranları değiştirebiliyorsunuz. Mesela sürüş kadranı bu şekilde. Kadranlar dediğiniz zaman bu şekilde. Ya zaten yazılımlı burada çok güzel tasarımlar yapılabilir ama yapmamışlar. Bilgisayar böyle, asgari böyle, özel böyle, Ve navigasyon yine bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Gelelim sağ taraftaki ekrana. Bu ekranda yine dokunmatik bir panel bulunuyor. Öncelikle ekranda bir geri görüş kamerası var. Ama ben bu geri görüş kamerasının kalitesini beğenmedim. Ön arka kamera var. Yan kameralar bulunmuyor. 360'ı da böyle gönderiyor Opel tarafı. Ve ben geriye doğru gittiğim zaman bakın şimdi buranın fotoğrafını çekecek. Şöyle fotoğrafını çeke çeke şöyle fake 360'ımızı çalıştırıyor. Bu da güzel taraf. Geri vitese taktığım zaman iki dikiz aynası da aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Şimdi buradaki ayarlara girelim. Mesela şu sağ taraftan tuşlara basmaya başlayalım. Buraya başladığım zaman görüntülü park yardımı, gece görüşü, gece görüşünden bahsettim. Kör nokta uyarı sistemini açıp kapatabiliyorsun. Dikiz aynalarının üzerinde çekiş kontrol sisteminden bahsediyor. Şöyle geldim. Düşük hava algılama sistemi, çek yapabiliyorsun. Araç ayarlarına girdiğim zaman burada farlar, konfor ve güvenlik ayarlarına girebiliyorsun. Hemen güvenliğe girelim. Çarpışma önleme, tavsiye edilen hız göstergesi, trafik levhası tanıma, sürücü yorgunluk uyarımı, geri vites dikiz aynası ayarı gibi ayarlar bulunuyor. Gelelim burada konfor özelliklerine girdiğimiz zaman kilitlerle ilgili ayarlar var. Farlara girdiğim zaman da aydınlatma ayarları bulunuyor arkadaşlar. Hemen bir yanındaki tuşa bastığım zaman burada Apple CarPlay ve Android Auto bağlantılarını görüyorsunuz. Hemen bir yanına bastığım zaman burada ekranın kendi ayarlarını görüyorsunuz. Bir yanına bastığım zaman Bluetooth telefon bağlantısı. Bir yanında navigasyonu açabiliyorum. Navigasyon zaten şöyle göstereyim. Orta tarafta da çıkıyor. Burada da çıkıyor ama burada siyah, burada biraz daha açık renkli çıkıyor. Gece siyah oluyor bu da. Yine audio'ya bastığınız zaman da müzik sistemini açabiliyorsunuz. Alt tarafa indiğimde burada tek parçalı bir havalandırma menfezi beni karşılıyor. Onun altına indiğim zaman dijital çift taraflı bir klima. Klima panelinin sağında solunda iki tane koltuk tuşu var. Toplamda 4 tane. Ön üst taraftakiler koltuk ısıtma 3 kademeli, alt taraftakiler de koltuk soğutma 3 kademeli. Bu sınıfta güzel bir detay. Tucson'larda var, bu otomobilde var, bir de Kia Sportage'larda var. Altına indiğim zaman burada kocaman kapaklı bir göz bulunuyor. Bir USB 2.0 çıkışı, bir de 12 volt çıkışı var. Onun altına indiğim zaman park sensörü off, şerit ortalama, şerit takip tuşlarını görüyorsun. Onun altında bir drive mode tuşu ve 8 ileri tork konvertörlü joystick şanzımanın kolu bulunuyor. Onun arkasında elektromekanik park freni, onun arkasında da iki tane bardaklık ve bir boşluk bulunuyor. Burası güzel bir alan. Bardaklığın konumu da güzel ama bir tık yukarıda olsaydı kardeşleri gibi daha güzel olurdu. C5 Aircross'ta bayağı yukarıda mesela, 3008'de de öyle. Bununla birlikte bu bardaklık kısmını çıkartıp burayı tek bir göz olarak da kullanabiliyorsun. Onun arkasında deri kaplı bir kol dayanağı var. Bu ileri geri de gidebiliyor. İçerisini açtığım zamansa çok büyük bir göz burada çıkmıyor. Kablosuz şarj desteği bunun içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Burada bir file koymuşlar, ona sıkıştırıp telefonu bunun içine bırakabiliyorsunuz. Bana çok kullanışlı gelmedi. Sağ tarafa geçtiğimde kilitli bir torpido gözü bulunuyor. Bu torpido gözü de ne çok büyük ne çok küçük. Tam bir PSA torpidosu, yamuk yumuk bir torpido gözü bulunuyor. Yukarı çıktığımda aydınlatma ayarları, güneşliklerde ışıklı makyaj aynaları ve otomatik kararan iç dikiz aynası yine burada beni karşılıyor. Grandland X'in iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi bu otomobilin sürüşüne geçeceğiz. Zaten showroom'da ilk geldiğinde anlatmıştım ben bu arabayı ama bir de şöyle sürüşüne bakalım. Yakıt tüketiminden falan bahsedelim. 3008, C5 Aircross gibi otomobillerle kıyaslamasını yapalım. Hadi gidelim.
Grandland'ın sıcacık direksiyonu başındayım. Şimdi bu otomobilin zaten daha önce videosunu yapmıştık. Fakat sürüş kısmını yapamamıştık. İlk geldiğinde test aracı yoktu. Bu videoda ben hem sürüşünü yapmak istedim hem de bu otomobilin mantığından bahsetmek istedim. Otomobil fiyatları geçtiğimiz 1-2 ay içerisinde biliyorsunuz gevşedi ve birazcık aşağı geldi. Şu an çok makul fiyatlara satın alabileceğiniz otomobiller var. Bunlardan bir tanesi işte bu Opel Grandland modeli. Makul geldiği için de aslında bu videoyu birazcık yapmak istedim ve Alkanlar Oto'dan otomobili istedim. Onlar da sağ olsunlar verdiler. Şimdi bu Grandland modeli şu an baz versiyonu 1 milyon 800 küsür bin liraya, dolu Ultimate versiyonuyla 1 milyon 900 küsür bin liraya satılıyor liste fiyatında. Bayilerin stok azaltmak açısından indirim programları var. Hadi bunları da dahil edelim. 1.7'lere bu otomobili sıfır almış olun diyelim. Hadi 1.6'lara almış olun diyelim. Bu otomobil 2022 model ve 9000 kilometrede şu an fiyatı 1.300-1.400 arasında değişiyor arkadaşlar. Yani 2022-23 model bir Grandland'ı sıfır fiyatından çok çok daha makul bir paraya şu an satın alma durumunuz var. Yani piyasa kısa süreliğine normale döndü diyebiliriz. Ki bu otomobilde saydığım şeylerin üstüne 101 bin liralık Premium Pack opsiyonu, bir de renk opsiyonu var. Renk ortalama 30 bin civarında galiba Opel'de. Premium Pack de 101 bin liraya satılıyor. İçerisindeki donanımlar. Bunları da kattığınız zaman gerçekten fiyat olarak oldukça makul yerlere geldi. Bunun en büyük sebebi şu. Grandland ilk geldiğinde de söyledim. Çok ciddi bir güncelleme olmamış dışarıda. Sadece bir makyaj operasyonu geçirmiş. İç kısımda bu üst taraf değişmiş ve alt taraf eskisiyle tamamen aynı kalmış. Burada da herhangi bir değişiklik yok. Sadece bu üst kısım ekranlar değişmiş arkadaşlar. Bunları da açıkçası çok bayılmadım, beğenmedim ama kötü mü olmuş, kötü de olmamış, güzel olmuş. Ve bu otomobilin diğer rakiplerine göre, kardeşlerine göre en büyük handikapı ise cam tavanının olmamasıydı. İşte cam tavan olmadığı için ilk geldiğinde birazcık az tercih edildi ama Opel tarafı cam tavanın olmamasını çok ciddi donanımlarla karşıladı ve tamamladı. İnsanlar da bu otomobile böyle olunca talep gösterdi. İşte şu an bu grubun en fiyat performans otomobillerinden bir tanesi işte bu Grandland modeli, bu saydığım nedenlerden dolayı. Çünkü bu otomobilin platformu, bu otomobilin motoru, şanzımanı, her şey 3008'de ve C5 Aircross'la aynı ama donanımı daha yüksek, cam tavan gibi detaylar hariç. Ama fiyat olarak da daha makul bir şekilde satılıyor arkadaşlar. Açıkçası bu paralara şu an bir crossover almak istesem Grandland listemde olur. Opel markasını çok tercih etmeyen biriyim ben. Ama ona rağmen bu otomobil listemde olur çünkü şu an ciddi manada avantajlı. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Bu otomobilde arkada torsiyon var demiştik. Önde MacPherson'lar var. 19 inç jantlarla beraber süspansiyonları çok yumuşak değil maalesef. Ama aşırı sert de değil. Yani böyle kıvamında bir böyle serte dönük bir süspansiyon yapısının olduğunu söylemem gerekiyor. Yolda olanı biteni hissediyorsun ama patır kütür değil. Türkçesi aslında bu. Bununla birlikte aracın direksiyon tepkileri. Ya bak şimdi bu EMP serisi platformlar gerçekten güzel çalışıyorlar.
Ve 80-90 kilometrede böyle bir şeyden kaçmak istersem bak bunu kombine yapıyorum. Ona rağmen yoldan kendini bırakmıyor. Tabii bir de Opel mühendisliği çalışması var bunun üstünde. Onunla birlikte gerçekten güzel yol tutuyor. Özellikle burun tarafının dirayetini beğendim. Arka tarafta 3008'den de bir tık daha dirayetli. O yüzden güzel bir yol tutuşu var bu otomobilin. Koltuklarına geçmek istiyorum. Gerçekten muazzam koltukları var. Özellikle koltuğun minder kısmının ucunu da kaldırabiliyorsun. Bu da güzel bir detay C segmentinde crossover bir otomobil için. Gelelim şimdi yalıtımına. Abi aracın yol sesi. Yol sesi yaklaşık 70'lerden sonra, 70-72'lerden sonra gelmeye başlıyor. Aşırı rahatsız edici olmuyor ama yol sesi geliyor. Kaymak asfaltta zaten ciddi bir şey yok. Şimdi şurada gazlayacağım ve rüzgar sesini de size göstererek birlikte bakmış olacağız. Motor sesine de bakmış olacağız arkadaşlar. Şurada duruyorum. Dörtlümü yakıyorum. Burası trafiğe kapalı bir yol. Bakınız. Dip gaz yaptım. 0-100 yapmayalım şimdi bir. Şöyle hafif gaza basayım. Az azaltayım. Bak yol sesi hafiften. Rüzgarı dinleyin. Yüzlerde hafif gelmeye başladı. 110'larda daha belirgin oldu. Ve 130'larda rüzgar sesi alır diyorum ben bu otomobil için. 130 bantlarında da bu şekilde rüzgar sesi aldı. Yalıtım için bu sınıfta kabul edilebilir bir seviyesi var. Yol tutuşunda böylelikle görmüş oluyorsunuz zaten. Güzel dönüyor yani virajlar. Araba kesinlikle Opel gibi hissettiriyor yani size. Bunun dışında motor sesi şöyle. Ekseri 3000 devrinin üzerinde motorun sesini daha çok duyuyorum arkadaşlar. 3000 devrin altında ciddi bir motor sesi gelmiyor. Kalkışlarda ve yük altındayken 2500-2000 devirlerde de motor sesini duyuyorum ama böyle aşırı değil. Çok fazla bir motor sesi yok. O tarafa güzel bir yalıtım yapmışlar. Bu 1.5 dizeller çünkü eski 1.6'lara göre biraz daha sesli, vurgulu çalışıyorlar. Daha kaba çalışıyorlar. Şuradan bir dönelim mesela. Burası benim yol testi yaptığım yerde, zaten bilirler. Burada drive moda basayım, hemen sporta alayım ve sporda şöyle bir gazlayalım arkadaşlar. Performansına hep birlikte bakalım. Dip gaz yaptım. Biraz sardık. Bozuk yol testi de yapmış oluyoruz aynı zamanda. 100, 110, 120. Bakın süspansiyonlar böyle. Yani kötü değil. Sesi de dinleyin. Bakın motor sesi 4000'lerde böyle geliyor mesela. Şu an 140 km hızlara geldim.
150 km hızlara geldim. Motor performansını da kısaca yorumlayacağım. Hem gördünüz zaten. Ben böyle göstererek anlatmayı seviyorum. Hem de birazcık ben yorumlamış olayım. Şuradan da bir dönelim. Evet, arka tarafımız bir tık geldi. Torsiyon. Şimdi motor performansı tarafında arkadaşlar şöyle. Kalkışlarda hem şanzıman tork konvertörlü olduğu için hem de turbo dizel bir ünite olduğu için bir tık böyle zayıf kalıyoruz. Ama toparlayıp gitmeye başladığında ortalama bir 0-100'ü var. Yani bir 0-100 makinesi değil bu araba ama ortalama sizi üzmeyecek şekilde bir toparlanıp gitmesi var. 100-150 aralığında benzer bir performans gösteriyor. 150'den sonra çok performanslı bir araba değil bu araba. 1.5 dizel motoruyla beraber. Ağır da bir araba zaten. Ama bu motorun şöyle bir avantajı var. İşte uzun yola çıktınız. Gidiyorsunuz otoyolda. 3 kişisiniz, 4 kişisiniz. 130'da 140'da aşağı yukarı tüm yokuşlarda neredeyse düşmeden ilerleyebiliyorsunuz. Çünkü şanzımanın aktarımı eski Opel'lere göre özellikle çok güzel. Motor tarafının performansı sizi üst hızlarda torkuyla beraber tutmaya yönelik. O yüzden özellikle şehir dışı kullanımlarınızda, şehir içi kullanımlarınızda gayet yeterli bir performans var ama üzeri yok. Eski 1.6 dizel motorları nasıl bilirdiniz? Onu bir tık zayıf hali gibi düşünün. Neden bir tık zayıf hali? Daha büyük, yüksek, daha ağır ve bununla birlikte biraz kısılmış motorlar daha az yaksın diye, emisyon düşsün diye. O yüzden performansı böyle çok performans beklemezseniz sizi rahatlıkla bir şehirler arası seyahatte 130-140'tan düşmeden götürebilecek bir performans yapısı var ve zorlanmayacak. Yani önemli olan da bu zaten zorlanmaması. Böyle bir yapısı var Grandland modelinin. Fiyat olarak bana göre ciddi avantajlı olan bir otomobil bu otomobil. O yüzden tercih edilmesini düşündüğüm ve son zamanlarda tavsiye edeceğim otomobillerden bir tanesi. C segmentinde bir crossover düşünüyorsanız bu otomobil hem donanım olarak ya 4 koltuk ısıtma abi, soğutma falan var. Yani binince açıkçası dedim ki yani şu fiyata bu araba özellikle sıfırı da bu parayken alınır. Evet, ilk başta piyasası çok oturmadı ama fiyatlar buraya düştükten sonra da tekrar bir toparlanma, bir talep oluşmaya başladı. Yine diğer kardeşlerine yakın fiyatlara gidecek. Çünkü talep edildikçe alt fiyattaki otomobiller bitecek ve yavaş yavaş fiyat sıfırına yakın bir seviyeye gelecek bu otomobilde de. O yüzden arkadaşlar böyle. Bu arada adaptif hız sabitlemesinden ve frenlerinden de bahsetmek istiyorum size. Frenleri oldukça güzel tutuyor. Usturuplu frenleri var. Çok çabuk şişmiyor ama çok sık kullanırsanız belli bir yerden sonra biraz böyle size tepki oluşturuyor. Ama ona rağmen de tutuyor. Ben fren tarafını bu otomobilde beğendim. O işi de gerçekten PSA grubu çözdü. Güzel işler çıkartıyorlar. Tabi aracın ağırlığıyla beraber özellikle ön balatalarınız biraz erken bitecektir. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Bununla birlikte şimdi şuradan dönüyorum ve size şerit takip, şerit ortalama gibi güvenlik sistemlerinden bahsediyorum arkadaşlar. Onları hemen anlatayım. Adaptifi açtığım zaman bakınız şuradan açacağım şimdi. Hemen bana orada bilgi verdi. Normal kontrol şey yapacağım, takip edeceğim diye. Tamam. Şuradan hızımızı uyguladık arkadaşlar. Şöyle artırıyorum. 5-5 artırıyor. 80 dedim hızımıza. Şu an şeritlerimizi gördü ve kendisi bizi götürüyor. Bakınız.
Böyle bozuk da bir yoldayım. Direksiyonumu da bıraktım. Şöyle bir tutup bırakacağım. Bakın şerit ortalaması güzel çalışıyor. Beni buradan döndürüyor. Burada şerit biraz zayıflıyor tabii ki. Hemen bir el desteği vermem gerekiyor. Şeridin üstü toprakla bezendiği için. Bakın buradan mesela bana çok hafif bir tepki gösteriyor gitme diye ama yol öyle gittiği için mecbur gideceğim Opel. Şurayı geçelim. Bakınız evet yine şeridi gördü ve bıraktım. Bu şekilde gayet güzel çalışıyor. Öndeki aracı gördüğü zaman gayet güzel yavaşlıyor ve duruyor. O konuda da herhangi bir problem yok. Evet, PSA'da da sonradan eklediler. Şerit ortalama olmuyordu genelde. Ben de size Kore grubu otomobilleri bunları istiyorsanız tavsiye ediyordum ama PSA'da da bu şerit ortalama özelliği artık gelmiş oldu arkadaşlar. Bununla birlikte adaptifi kullanmanız çok daha keyifli bir hal alıyor açıkçası. Bunun da güzel çalıştığını bu otomobilde söylemem gerekiyor. İçgüdüsel güzel çalışıyor ve yakıt tüketimine gelelim. Şimdi bu otomobil yakıt olarak ne tüketiyor bundan bahsedelim. Araçta yakıt tüketimi şehir içinde 7 litre bantlarında ama çok yoğun trafiklere girerseniz 9'u da görmeniz mümkün. Ama ekseri göreceğiniz 7 litre bandında bir tüketim. 7, 7,5 bandı. Şehir dışındaysa bu tüketimi 6, 6,5 bandına indirebiliyorsunuz. Bu büyüklükte bir araba için gayet güzel bir yakıt tüketimi de var. Şehir içinde yoğunsa ve hava çok soğuksa dediğim gibi 9'ları görüyorsunuz aşağı yukarı yakıt tüketimi olarak. Yakıt tüketimi artık eskisi kadar az tüketen, eskisi kadar hafif otomobiller yok. Bir sürü şeyler, eklentiler, donanımlar geldiği zaman bu işler de birazcık değişmiş oluyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bunu hep en son söylemeyi tercih ediyorum. Eğer diyorum buraya kadar izlettiysem bunu söylemeyi hak etmişimdir. Benim 500.000 abone hedefim var arkadaşlar. O yüzden abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Videoyu beğenir ve altına yorum bırakırsanız da beni yine desteklemiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.